Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Honda Civic FD6 modellerindeki kısa ve uzun farların ampullerini nasıl değiştiririz onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle şu taraftan şöyle göstereyim size. Almış olduğumuz Potom marka Zenon far. Şu kısımdan hemen parmağımla göstermiş olduğum istikametteki yerden yuvasından çıkartıyoruz. Uzun far. Düzeltiyorum, kısa far. Hemen alt tarafta da kısa far var. Uzun far var. Onu göstereceğim zaten birazdan. Bunu çıkardık. Bunlarda bir sıkıntı olmuyor zaten. Basit bir şekilde fanla aynı zamanda çıkartabiliyoruz. Mütakiben hemen arabanın sol tarafında fiskiyenin su haznesi var. Burayı dikkatlice çıkartıyoruz. Aküyle herhangi bir işlemimiz yok zaten. Hafiften şöyle bir salladığımız zaman direkt çıkar zaten. Dikkatlice çıkarmamızda fayda var. Görüldüğü üzere hemen şu kısımda da şöyle gösterelim. Bu kısımda da hemen soketlerden çıkardığımızda kısa farlarımız gözüküyor. Buradan çıkardıktan sonra şimdi uzun farları da gösterelim. Burayı kapatalım arkadaşlar. Akünün hemen sabitleme haznesinin bulunduğu yerde su haznesinin de kızaklı bir yeri var. Burayı takıyoruz.
İçine para çok mu kazmış az mı dayı?
Şu kısımdan hemen arkadaşlar görüldüğü üzere davlumbazın iç kısmından biraz daha yakınlaştıralım. Evet arkadaşlar, şu kısımda çok basit. Umarım soket görünüyordur. Şuradan. Bu da uzun far. Çıkardık. Zaten burası basit. Şurayı takalım. Tamam, bu da tamam. Görüldüğü üzere buradan hem kısa hem de uzunlar değiştirilebiliyor. Burada da yine aynı şekilde uzunlar ve kısalar değiştirilebiliyor. Herhangi bir zorlu tarafı yok. Sadece biraz ilgi alaka gerektiriyor. Teşekkür ediyorum. İyi günler.